Merhaba arkadaşlar. Ee, yedi Şubat iki bin yirmi bir. Bugün yine kar yağdı. Hala da yağmaya devam ediyor. Bakın ağaçlar falan doldu. Benim de arabam şu şekilde. Gördüğünüz gibi üst tarafı komple kar, bir on on beş santimlik kar var. Arabayı temizlemeye çalışacağım. Bunu da size video ile göstereceğim. Burada New York'ta, e, kar yağmasını New Yorker'lar, yani asıl New York'lu olanlar sevmiyorlar. Nedeni de bu. Arabaları temizlemek zorunda kalıyorlar. İşte yollarını temizlemek zorunda kalıyorlar. E, temizlemezsen kendi evinin önündeki yolu falan cezası var. Bundan dolayı New Yorklular karı, kar sevmezler. Ben de şimdi arabamı temizleyeceğim. Önce fırçayla bir camı temizlememiz lazım. Görüyor musunuz şu karın kalınlığını? Yaklaşık olarak bir karış on beş santim civarı bir kar var. Kulaklığı takmayı unuttuk. Kulaklığı takalım da rahat konuşalım. Ses daha iyi gelir. Bakın on beş santimlik bir kar var. Şurayı bir temizleyeyim. Karlarımızı da açalım. Ay maşallah ne yapmış. Kar da tam, tam böyle kar topu yapmalık bir kar böyle. Şu şekilde göstereyim size. Görüyorsunuz. Hemen çok güzel bir kar topu oluyor. Aslında arabayı da çalıştırmak istiyorum bir motoru ısıtmak için. Kapıyı açtım üzerime kar düşmesin diye. Şu karları bir temizleyeyim şöyle. Üzerime düşmesin karlar. Arabanın içine girmesin. Bu bulaşmamış bu kolay bir şekilde aşağıya iniyor. Şuradaki karı da alayım. Şey olmasın. Ayakkabımızın içine kar girmesin. Şu kapının kapatalım. Alt kısımda buz olduğu için küreği batıramıyorum. Dün aslında bu arada temizlemeye çalışmıştım ama Evet. Burada temizledik. Arabamız bakalım çalışacak mı? Açtı. Araba biraz ısınsın. Şu anda çalışmıyor. Kar bakar mısınız arkadaşlar? beş santim kar yağmış. Yakından göstereyim size. Yakından göstereyim. Kar bu şekilde arkadaşlar. Şu benim elim. Bakın şöyle elimi koydum. Elimin boyu kadar bir kar var. Bu da yaklaşık on on iki santime denk geliyor. Arabayı karı üstünden temizlemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kar yağmaya devam ediyor. Bu sefer kar güzel hafif yağdı. Ağaçlarda falan tuttu. Çok güzel e, fotoğrafik şeyler oldu. Bakın ağaçların üstünde hep tuttu. Şöyle ağaçlarda falan güzel enstantaneler oluştu. Bakın arabanın bu tarafı da böyle olmuş. Camdan biraz inmiş aşağıya karlar. Tamam, açmaya çalışacağım karı, temizlemeye çalışacağım. Arabayı temizledim. Bakın bir tane kar küreme kamyonu geldi. Ve kar başladığı andan itibaren bunlar durmaksızın çalışıyorlar.
Arabayı temizledim, bu hale getirdim. Gerçekten yani şu an işimi görür vaziyete geldi. Yani ışıkları ve camları açtıktan sonra sürebiliyorsunuz arabayı. Yoksa ceza kesebiliyor polisler. Gerçi bugün arabayla dışarı çıkmayacağım ama yine de üstüne birikmiş karı temizlemek istedim. Arkadaşlar. Ee, şimdi birazdan yürüyüşe çıkacağım. Bakın arkadaşlar, bu araba hala burada. Adam yaklaşık bir haftadır, on gündür arabayı kımıldatmadı yerinden. Bu araba buradan çıkmaz şimdi. Güzelce bir temizlemesi lazım. Ben de bu yolda yürüyorum. İleride bir market var. Benzin istasyonu var. Oraya gidip bir yiyecek bir şeyler alacağım. Kar da inceden yağıyor. Yolun ortasında yürüyorum şu an. Demin otostop çektim. Birisi alsın beni diye. Yani yaklaşık bir yedi yüz elli metre yürümem gerekiyor. Tabi durmadı kimse. Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar, yola gördüğünüz gibi tuz dökmüşler. O yüzden yollarda bir şey yok. Temizleme de yapıyorlar zaten. Şu ağaçların durumuna bakar mısınız? Nasıl kar tutmuş üstüne. Şöyle. Aslında ihtiyacım yok markete gitmeye ama sırf zevk olsun diye çıktım dışarı, yürüyorum. Evet, rüzgar da esiyor. Kar da hafiften atıştırıyor. Gözüme kaçıyor. Kar temizliyor şurada. Buradakiler karı sevmiyorlar yani, kar yağmasını, çünkü temizlemek zorunda kalıyorlar. O yüzden nefret ediyorlar kardan. Bazılarında da şu adamda gördüğünüz gibi makine var. Makinayla yorulmadan temizliyor. Yine bir atıyorum kürekle yarım saatini alıyorsa makineyle de bir yirmi dakikanı alıyor ama hiç yorulmuyorsun. Temizliyorsun.
Bakın tipik bir Amerikan evi. Ne güzel çam ağacı da üstüne kar tutmuş. Bu gördüğünüz ev e, yaklaşık olarak işte aşağıda iki odası var, mutfağı var. Tuvalet, banyo tabi. Üst katta da yine iki üç odası var. Yani üç artı bir ya da dört artı bir bir ev. Şu an benim bulunduğum yerdeki değeri yedi yüz elli bin dolar civarında. E, çünkü yeri güzel, hemen yanında bir okul var. O yüzden yedi yüz elli bin, bir milyon dolar civarında bir değeri var. Eski evler ama değerleri her geçen gün artıyor. Pek yenilemeseler de buradaki evlerin çoğu eski. Yani elli yıllık, altmış yıllık evler. Şöyle muhteşem bir görüntü var burada. Ufukta güneş batıyor. Onun kızıl rengi ufukta yansımış. Haydi bakalım. İşte arkadaşlar şu an buranın ana caddesine geldim. Buranın ismi Main Street. Burası gördüğünüz şu sağdaki soldaki her yer işte pub, bar, restoran gibi yerler. Bugün de burada aslında e, şey var. Super Bowl var arkadaşlar. Super Bowl biliyorsunuz Amerika'daki en büyük olay. E, Amerikan futbolunun finali oynanacak bugün. Ama çoğu yer kapalı. Belki akşama doğru açarlar. Ya büyük ihtimal açarlar çünkü millet böyle şeyleri izle, izlemek için hep dışarı çıkıyorlar. Ee, alkolün yanında. Hey. Evet, köpek bana bir baktı, tırstım. Niye videomu çekiyorsun der gibi baktı sanki. Dediğim gibi Super Bowl var. Akşam bayağı bir kalabalık olacak mekanlar. İnanılmaz da bir ses olacak. Tam bugün Covid bayramı. Bakalım kim kazanacak? Nasıl bir şov olacak bilmiyorum. Ben Super Bowl pek, pek Amerikan futbolu takip etmiyorum. Geçen sene izlemiştim ama pek bana göre değil. Zevksiz bir spor. Main Street'te devam ediyorum. Burası eskiden daha bir canlıydı. İşte bu Covid'den sonra bayağı bir azaldı tabii. Buradaki dükkanlar, işte hediyelik eşya satan yerler falan da var. Ama genelde yemek üzerine burası. Pub, bar.
Bu şekilde yerler var. Bunların arkasında hemen e, otopark var. Millet oraya arabasını park ediyor. Eğlenceye devam ediyor. Sonra alkollü bir şekilde arabasına binip gidiyorlar. Vallahi burada alkollü araba kullanmanın cezası çok büyük. Ama e, gördüğüm kadarıyla kimse takmıyor. Polisler de öyle çevirmiyorlar. Yani Türkiye'deki gibi çevirim olmuyor burada. Hani ulan bugün Super Bowl var, şurayı çevirelim, alkol kontrolü yapalım. Yok. Anca işte polis seni görecek, stopta durmadın da kırmızı ışıkta geçtin ya da kaza yaptın, o zaman baka basıyorsun. Bakın ben de şu seven eleven var burada. Şurada. Oraya gideceğim. Bir iki ihtiyacım var, onları alacağım. seven eleven böyle bir yer arkadaşlar. Pratik market tarzı her şeyi bulabiliyorsunuz. Çaydı, kahveydi, suydu. İşte tuvalet kağıdı, ilaç gibi şeyler <clears throat> az az oluyor. Ve bu ürünler seven eleven diyor ama yedi yirmi dört açık. Eleven ne anlama geliyor bilmiyorum. Alkol de var burada. yedi yirmi dört alkol de alabiliyorsunuz. Cipsiydi, şekeriydi, kahvesiydi. İçecek falan. Burada sürekli bulabiliyorsunuz. Buz da var her zaman. Bakın şu, bunu, burası komple buzdolabı arkadaşlar. Yani şunun arkası, bunlar dolap ama arkası komple buzdolabı yani. Bu o da gördüğünüz gibi komple buzdolabı olarak kullanılıyor. Buzlar var, içecekler var. Bakın burada kahve makineleri var. Buralardan kahvenizi alıyorsunuz. İşte ufak peynirdi, yoğurttu. Bakın yine Çobaneli, Kobaneli adamın yoğurdu var. Türk biliyorsunuz. Türkiye'ye pek yardımı dokunmayan arkadaş. Şu gördüğünüz domuz pastırması, bacon, peynir, elma falan bunları tek tek satıyorlar. Portakalın tanesi bir dolara geliyor. Bu Philadelphia buranın en ünlü krem peyniri. Böyle meyveler falan satıyorlar kutuda üç dolar, dört dolara. Bakın böyle sosis çeviriyorlar. Bu da yaklaşık iki buçuk dolar civarında. Bunları alıp atıştırmalık yiyebiliyorsunuz. Normalde burada pizza falan da oluyor ama bunları koymamışlar bugün. Pek müşteri gelmiyor diye herhalde. Ben ekmek alacağım. Ekmek ihtiyacım var. Bakalım ekmek var mı? Bir de kahve alacağım arkadaşlar. Bakın kahveyi buradan dolduruyorsunuz şu kaplara. Sonra şuradan eklemek istediğiniz şeyi alıp içine ekliyorsunuz. Sütü falan burada oluyor. Burada da yine tatlandırıcılar falan var.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Şu an kahvemi aldım. Kahvemi içiyorum. Ve eee, eve geçeceğim birazdan. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Lütfen eğer videolarımı beğendiyseniz e, beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten aboneye ihtiyacım var. Daha fazla video çekmek istiyorum. Abone sayısında bine çok yaklaştım. İnşallah binleri, on binleri, yüz binleri görürüz de bu iş daha eğlenceli bir hale gelir. Yani size Amerika'da yaşamı tanıtmaya çalışıyorum. Ee, neler yaşadığımızı, neler yaşayabileceğinizi ileride bir gün gelirseniz. Lütfen e, emeğimizin karşılığını alalım. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.